Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Evet, bu hafta Koç burçlarına bakalım gün gün tarot açılımında neler bekliyor. Bayağı bir yoktum. Yani bari bu hafta kaçmasın dedim. Bakalım tarot yorumlarınız sizlere neler söyleyecek. Hanımefendi ya da beyefendisiniz, dileklerinizi ve niyetlerinizi tutabilirsiniz. Kolektif bir açılımdır. Her kim dinliyor ve izliyor ise bay ya da bayan fark etmiyor. Uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrene iade. Ya içerisinden olumsuzlukları alana kadar olumsuzlukları iade edelim. Olumlamaları da yani alıp kabul edelim diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen cemi cümleniz iyi ki varsınız. Koçlar, hanımlar, beyler. Bu haftanın mesajlarına <clears throat> şöyle bir bakalım. Pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor? Kısacık bir ön konuşma yaptım. Bir şey olmaz. Ufacık, minnacık. Oo la la diyelim. Güzel haberle haftaya inşallah başlayacaksınız. Yani emeklerinizin, aşk ya da iş hayatınız ile alakalı emeklerinizin karşılığını almaya başlıyorsunuz da diyebiliriz. Keskin kararlar, net tavırlar içerisinde olacaksınız. Yalnız böyle hafta sonuna doğru rahatsızlanmalar gündeminizde olabilir. Her yönden bakın büyük bir talih, büyük bir zafer sizleri bekliyor olacak. İnşallah <clears throat> umduklarınıza nail olacaksınız. Ay bende de bir gıcık var, gitmedi. Hava değişikliği diyelim. Bir öyle bir böyle canlar, ne yaparsınız? Havalar bile <laughs> insanı değiştiriyor. Bakalım haftanın genel mesajları nelermiş? Oo, hakikaten Koç burçları. Güzellikler sizleri bekliyor olacak. Evet, bir takım konularda sıkıntılarınız olabilir. Özellikle bazılarınızın finansal anlamda ciddi sorunları ve problemleri sizlerin de gördüğünüz gibi bulunmakta ama bunları tamamıyla aşacaksınız olarak çıkmış. Bakın hayatınıza güneş doğacak diyebilirim. Maddi ve manevi bir takım konularda sorun teşkil edici olayları ortadan inşallah kaldıracaksınız. Sıkıntıları, problemleri başınızdan savacak gibi görünüyorsunuz. Halas olacaksınız. Problemlerden, dertlerden ve tasalardan halas olacaksınız. Güneş sizin için doğacak. Hakikaten öyle ama. Adeta Yani böyle ne derler ona? İmtihan dünyasıyız. Olmayacak işler başınıza gelmiş olabilir. Olmayacak kişilerle olmayacak sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Yani istem dışı olaylar, bir takım kudubetler yüzünden belki de rüyaya yatsam başıma geleceğine inanmazdım dediğiniz durumlar içerisinde olabilir bazılarınız. Dost gördüğünüz düşman, düşman gördüğünüz dost çıkmış olabileceği gibi gene çok yakın bir zaman diliminde şu an bile dahil olmak üzere etrafınızda zerre kadar sizi sevmeyen, zerre kadar sizi istemeyen ama istiyormuş, seviyormuş ya da böyle sizin iyiliğinizi düşünüyormuş veyahut sizinle dostmuş, arkadaşmış gibi görünen birileri olabilir. Herkese şüpheyle yaklaşmayın ama algılarınızı da açık tutmanızda fayda var. Yani ikili oynayan kişilere karşı mümkün mertebe uyanık olacaksınız. Zaten uyanık insanlarsınız. Bu sual dahi olunamaz. Evet, bir takım konularda düşüneceksiniz. Düşünmeden karar vermeyeceksiniz. Bin kere düşünüp bir kere harekata geçeceğiniz görülmekte. Bir lafa bakacaksınız laf mı diye, bir de bu lafı söyleyene bakacaksınız. Hani derler ya. Ya da birilerinden belki laf getirme de olabilir, götürme de olabilir. Diyorum ya, sizin iyiliğinizi zerre düşünmeyen birileri sanki iyiliğinizi düşünüyormuş gibi ya da sizinle çok iyiymiş gibi olabilirler. Zerre kadar böyle iyi niyet beslemeyen kişilere karşı zafer kazanacaksınız diyebiliriz. Bu hafta güzel inşallah geçecek. Güzel duygular içerisinde olacaksınız. Bakın pazartesi günü içerisinde evet, net tavırlar, keskin kararlar içerisinde olacaksınız. Hayalinize giden yolda güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Salı günü içerisinde gene çok yoğun ve tempolu bir çalışma hayatınız olabilir. Bunlar ile alakalı da gene emeklerinizin karşılığını alacağınız gibi ektiğinizi de biçme diyebiliriz. Yıldızınız parlayacak bakın. Enerjisel anlamda yükseliş görülmekte. Maddi ve manevi artık böyle başarıya doğru koşuyorsunuz. Bakın hem aşk hem iş hayatında güzel haberleriniz, olumlu haberleriniz sizleri bekliyor olacak. Bekar olanlar çarşamba günü ruh eşi ve ikiz alevinizi bulabileceğiniz gibi evli olanlar sevdiceğiniz ile sanki bir elmanın iki yarısı gibisiniz. Boşuna dememişler, bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Yani artık iki çocuk oynasın mıydı neydi devamında bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Ya böyle Kalben ve gönülcek her ne istiyor iseniz dileğinize doğru inşallah muradınıza doğru koşacaksınız diyebilirim. Uğurlu bir hafta olacak. Uğursuzluklar üzerinizden kalkacak. Maddi, manevi, aşk, meşk her konuda ama her konuda zafer ilan edeceksiniz gibi görünmekte. Kopan yürekler, kopan eller var ise bu hafta <clears throat> bir birleşme söz konusu da olabilir. Evet, böyle bereketli bir döneme girdiğiniz burada aşikar bir şekilde görüldüğü gibi çalışkanlığınızın ve azminizin karşılığını da alacaksınız. Asla ve asla emekleriniz heba olmayacak. Doğum haberi ya da hamilelik haberi alabilir bazı koç burçları. Bebek ile alakalı ya da çocuklar ile alakalı konularınızda çarşamba günü içerisinde gündem olabilir. Perşembe günü bir takım konularda sizi felakete sürüklemek isteyen biri olabilir. Buna dikkat edin. Etrafınızda sizi dolduruşa getirmek isteyen, burada kart ne söylüyor ise bu kart her kim için çıksa aynısını söylerim. Her burca da çıkabilir. Sonuçta kart okuma ya bir fal değil, enerji okumada diyebiliriz. Tarot asla yalan söylemez. Böyle de bir gerçek var. Etrafınızda belki sizinle tamamıyla düşman olan ama sizinle düşmanlık yaparak başa çıkabileceğini böyle asla ve asla sonradan anlayan, hani ben bununla başa çıkamam. Yani ben bununla inatlaşarak, düşmanlık yaparak, ben bunun kötülüğünü isteyerek, ayane beyan ben buna ters giderek ben bunun başına felaket açamam. Benim ikili oynamam lazım, dost gibi görünmem lazım diyen ama zerre sizi istemeyen ve sevmeyen birisi etrafınızda olabilir. Tamamıyla sizin felaketinizi istiyor gibi bu kişi. Bir bayan da olabilirsiniz. Özellikle bayanlar dikkatli olmanızda fayda var ama bir zafer kazanacaksınız. Düşmana ya da dost görünümlü yılana karşı galip geleceksiniz diyebilirim. Çok fazla dolduruşa getirmeye sizi çalışıyor olabilir ama sizler şöyle bir geçmişe dönüp baktığınızda aslında bu kişiyle ben o kadar husumetliydim ki, o kadar bana adavet besliyordu ki, şimdi bu neden bana bu şekilde davranıyor? Ya tamamıyla ikiyüzlü olan, tamamıyla riyakar olan, insanların felaketini isteyen ve sizi de felakete sürüklemek isteyen, sanki insanların birbiriyle takınaklı olmasından, işte hatta belki de kendisi birebir insanları birbirine takmaktan hoşlanan, saman altından su yürüten, Böyle çelimsiz birine karşı bir zafer ilan edebilirsiniz. Ne kadar istediği kadar dost görünsen ben senin aslında iç yüzünü biliyorum diyorsunuz, biliyorsunuz da. Uyanıksınız diyorum ya, her kim etrafınızda size karşı olumsuzluklar besliyor ise zamanında size karşı ciddi anlamda sorun teşkil eden kişi şu an bir tarafınızı yalıyor olabilir. Belki de etrafınızda pervane gibi dönüyor olabilir. Bunun tek amacı kötülükle size bir şey yaptıramayacağı ya da kötülükle başa çıkamayacağı için iyi gibi görünüp can damarınızdan vurmak diyebilirim. Felaketinizi isteyen kişi yakınlarınızda dolanıyor gibi ama diyorum ya, bir zafer ilan edeceksiniz bu kişiye karşı. Cuma günü içerisinde bir takım rahatsızlıklar, ruhsal ya da manevi yönden sorunlar gündem olabilir. Birazcık dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok fazla yorgun kendinizi hissettiğiniz burada görülüyor. Bir takım ticari ortaklıklar ya da ticari anlaşmalar gündeminizde olabilir. Ama takatiniz ve mecaliniz kalmadığı için bunu ertesi güne ya da bir sonraki zaman dilimine de erteleyebilirsiniz. Eğer ki bazı Koç burcu hanımlarının ya da beylerinin kardeşler ile alakalı bir takım problemleri var ise sanki bu problemler ortadan kalkıyor gibi, hanım ya da bey olun fark etmiyor burada. Birilerinin takdirini alacaksınız. Yapamazsın, edemezsin, bu işin altından kalkamazsın gibi gibi size konuşan birileri var ise birilerinin takdirini alıyorsunuz. Kader sizden yana olacak. İnşallah büyük bir başarı burada görülüyor sizler için. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin için başka neler söylüyor dediğimde, aklen ve kalben her kimi seviyor iseniz bu kişiyle bazılarınız sanki şu an büyük bir fikir ayrılığı, büyük bir fikir çatışması içerisinde olarak çıkmış, o şekilde görülmekte. Yani böyle diyorum ya, gene etrafınızda insanların zerre iyiliğini istemeyen, kötülükten beslenen ama böyle hiç de kötü gibi görünmeyen, kendini iyi gibi gösteren ama ne ok olduğu herkes tarafından bilinen bir bayan sureti görünmekte. Bu bayan yüzünden sanki gerek sevdiğiniz, gerek eşiniz ya da bilemiyorum birileri ile bir muhalefet içerisinde olabilirsiniz. Buna karşı dikkatli olmanız burada belirtiliyor. Teklif, size yapılacak olan güzel bir teklif var. Sorunlarınız ve problemleriniz ortadan kalkacak. Sürprizlere açık olacağınız bir hafta. Evlilik teklifiniz bekarlar için de görülmekte. Evet sevgili Koç burçları, hanımlar, beyler, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.